Hatîb Haskefî, Yahyâ Bin Selâme, edebiyatçı ve aynı zamanda Şafii mezhebi fıkıh alimi, şair ve hatip. Künyesi Ebu Fadıl olup ismi Yahyâ Bin Selâme bin Hüseyin'dir. dört yüz elli dokuz miladi bin altmış yedi yılında Diyarbakır civarında Tanza köyünde doğdu. Dini İslam'a hizmetlerinden dolayı Muinüddin lakabı verildi. Hısn Keyfa'da tahsil görüp Meyyafarikîne hatip tayin edilmesinden dolayı Hatîb Haskefî denildi. beş yüz elli bir miladi bin yüz elli altı yılında Silvan Meyyafarikîn'de vefat etti. İbrahim bin Abdullah bin İbrahim Tanzi gibi hadis ve fıkıh alimlerinin yetiştiği Diyarbakır civarında bir köy olan Tanza'da doğan Hatîb Haskefî, ilk tahsilini orada yaptı. Din ve alet ilimlerinde temel olan bilgileri öğrendi. Yine aynı bölgedeki ilim merkezlerinden olan Hısn Keyfa'ya, bugün Mardin'in Gercüş ilçesine bağlı Hasankeyf'e gitti. Orada ilim tahsili yaptıktan sonra Bağdat'a gitti. Bağdat'ta Şafii mezhebi fıkıh alimlerinden fıkıh, Ebu Zekeriya Hatip Tebrizi'den fıkıh ve edebiyat ilimlerini öğrendi. Şafii mezhebi fıkıh bilgilerinde alim, Arabi ilimlerde mütehassıs oldu. Edebiyat ilimlerinde ve şiir yazmada derecesi çok yükseldi. Memleketine döndü. Meyyafarikîne hatip ve fetva reisi tayin edildi. İnsanlar etrafına toplanır, ona fetva sorarlardı. Hitabet ve belagatı çok üstündü. Allahü Teala'nın dinini insanlara öğretmek için vaaz ve nasihatlerde bulunurdu. İnsanların ihtiyaçlarını görür, onların yanlış hareketlerine sabreder ve Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını öğrenmeleri için çalışırdı. Birçok talebe yetiştirdi. Kıymetli kitaplar yazdı. Divan-ı Şiir, Umdetül İktisad Fin-Nahiv ve Divan-ı Resail adlı kitaplar onun eserleri arasındadır.